Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte av oyunu oynayacağız. Ben girdim. Oradan kalmış. Neyse. Ben köpek aldım. Şöyle göstereyim. Bunu aldım. Bunu da, yani bunu da olabilir. Bu da olabilir. Ben bunu karayı seçeceğim. Kuşlar topluyor. Dürbün değiştiremiyor muyum ya? Abi vallahi fena paralı. Ama aslında bu dürbünü alabilirmişim ya. Ama çok pahalı. Kaç metre olduğunu gösteriyor. Bak bu olur bak. 8x tamam. Dürbün alacağız da. Ana! Bayağı pahalıymış arkadaşlar. Şu kamuflajlardan 1000 TL. Işıklar var bir de. Şu ne alaka, ben onu hiç hala bilemedim ya. Neyse girelim bakalım. Şu köpeği bir deneyelim. Başlayalım. Allah, köpeği ilk defa gazabına getiriyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Gel bakayım oğlum. Gel bakayım. Vallahi çok tatlı. Hadi bakalım, inşallah vallahi geliyor. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 2, 4, 6, 8, 9. Ne oldu ya? Neresi değil mi? Evet, kas tamam. Hadi bakalım. Geliyor. Oğlum dur. 3, 2, 1. Po! Po! Oo, duble yaptık. Çık. Vallahi duble yaptık lan. Lan. Arkadaşlar elim çarptı. Ama dubleyi fena yaptık. Çok iyi. Şöyle biraz yaklaşalım. Diyorlar da. Mük. Oğlum ikisini de vurayım lan. Dur şöyle bekle bakalım.
Oo. Şunları at. Oğlum sen git toplaya dur. Vallahi iyi topladık be. Oğlum ben zaten yarısını topladım mı? <gasps> Sen yo, köpek toplamış oğlum. Arkadaşlar ben şöyle giderken vurduklarımı yanlışlıkla toplamışım haberim yokken. <laughs> Oh, vallahi geliyorlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Çok güzel. Bundan da iyi bir vururuz. Gel oğlum buraya. Neredesin lan? Karabaş. Neyse o gözünü otur. Oturalım mı? Otur lan, otur otur. Hazır mısınız? Çıkıyorum. 3, 2, 1. Po. Lan. Kamerayı keşke yukarı gösterebilsek ya. Ayak atacağım, ayakta atacağım ya. Po. Po. Lan düşüremedik. Yaklaşalım bakalım. Po. Po. Lan. Arkadaşlar bu sefer kötü bir av yapacağız herhalde lan. Yo, iyi yaparız ya. Yalnız çok gittik. Fo. Fo. Şu. Lan kayboldular ya. Hadi oğlum topla. Hadi bunu da sen topla. Ben gidiyorum çağırmaya, çabuk gel. Topladı mı? Ha şimdi topladı. Bak oradan geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 bu sefer. Karabaş gel lan buraya. Bu sefer geç mi atsam ki? Aynı zamanda atayım ya. Yapacağım.
Video durmuş. Geç attım. Bir daha çağıracağız. Gel bakalım Karabaş. Oo, bu sefer az geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İyi, hepsini vururum ben. Gel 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 gel. Lan otur otur. Atıyorum. Attım. Po. Tamam. Po. Po. Hadi 3 tane. Po. Lan. Lan vuramadık. Hadi son bir tane. İnşallah vururum. Bismillahirrahmanirrahim. Po. Yes. Koş oğlum. Aferin oğluma benim. Aferin. Lan alsana. Aferin benim oğluma. Koş bakayım. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Hadi. Aferin benim. Hadi. Onlar da ötüp dururlar. Gel oğlum. Gel oğlum gel. Koş oğlum. Koş lan. Arkadaşlar görüşürüz. Başka bir av videosuna görüşürüz.